Daha önce Sayın Mahmut Özer'e sorular sormuştum. altı Eylül'de okullar açılacaksa öğretmenlerin ve eğitimcilerin tamamı aşılandı mı? Aşılanmadığını hem Sayın Milli Eğitim Bakanı hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından görüyoruz. Milli Eğitim Bakanı Sayın Mahmut Özer seksen bir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yazı gönderdi. Gönderdiği yazıda okulların yüz yüze eğitim öğretime hazır hale getirilmesi, dezenfektanın hazırlanması, maskelerin hazırlanması ve okullarda normal öğretim yapılamıyorsa ikili öğretime geçişlerin sağlanması konusunda açıklamalar yaptı. Soruyorum size Sayın Milli Eğitim Bakanı. Milli Eğitim Bakanlığı ek bütçe aldı mı? Güdül'deki okullara maskeyi siz mi göndereceksiniz yoksa okul müdürleri kendi ceplerinden mi alacak ya da okul aile birliklerinin sırtına mı yükleyeceksiniz? Çamlıdere'de bunu nasıl çözeceksiniz? Hakkari'de bunu nasıl çözeceksiniz? Siz sadece yazı gönderip maskeyi te- temin edin, dezenfektan yapın, okulu her gün dezenfekte edin. Doğru. Peki öğretmenler ne olacak? Siz üç Eylül'de ancak kura çekimlerinin bitirileceğini söylüyorsunuz. on beş Temmuz'da yaklaşık on yedi bin öğretmen emekli oldu. Siz on dokuz bin dokuz yüz kırk bin kırk öğretmen atadınız. Bu atadığınız öğretmenler hala göreve başlamadı. Öğretmen açığını nasıl gidereceksiniz? Öğretmenlerin K P S S'de aldığı, iki bin yirmide aldığı puanları yerle yeksan ettiniz. Ek öğretmen ataması yapmadığınız müddetçe, eğitimcilerinin tamamını zorunlu aşıya tabi tutmadığınız müddetçe, on iki yaş üzeri çocuklarımızı aşılamadığınız müddetçe okullarda sorunları çözemeyeceksiniz. Yüz yüze eğitime geçilmesi doğru mu? Doğru. Ama tedbirler alınmadan bunların hiçbirini yapamazsınız.